Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir domates çorbası yapacağım. Şu an kış mevsiminde olduğumuz için konserve olarak kullanacağım. Bunun tarifini vereceğim size. Bu benim yazdan hazırladığım konserve domates sosu. Şimdi öncelikle sosumuzu tencereye boşaltıyoruz. Ocağımızın altını açalım. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ. Çok sıvı yağ olmasına gerek yok. Biraz karıştırıyoruz. Şimdi bunun biraz kavrulması gerekiyor. 2 dakika kadar falan kavrulacak. Devamında üzerine sarımsak ilave edeceğiz. Domatesim kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine 2 diş rendelenmiş sarımsak ilave ediyoruz. Bu şekilde bir 5 dakika falan kaynaması gerekiyor bunların. Beraber kavrulması gerekiyor. Ben sütle yapmıyorum domates çorbasını. Daha önce sütle denedim, beğenmedim ben çok fazla. Hoşlanmadım yani sütten, yani çorbanın içinde sevemedim. O yüzden sütsüz bir tarif benimkisi. Bilginiz olsun. Domateslerim 5 dakikadır kavruluyor. Gördüğünüz gibi bayağı da bir sıçramaya başladı. Şimdi bunun üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğiz. Şöyle güzelce yedireceğiz domates salçasını. Altını tamamen kıstım şu anda. Çünkü bayağı bir ocaktan sıçrama yapıyor. Bu şekilde de 2 dakika daha kaynatacağız. Salça da kavrulsun birazcık. Yine kapağını kapatalım. Kavurma işlemim tamam. Şimdi suyumuzu ilave edelim. Sıcak su. Kavrulurken bu arada ara ara karıştırmayı da unutmayalım. Evet, şöyle karıştırarak ekleyelim. Kıvamı aldıkça ben suyunu ekleyeceğim. En son size bir ölçü yazarım zaten, açıklama kısmında bulunur ölçüsü. Ben normalde göz kararı yapıyorum. Altını açıyorum şimdi, kısıktaydı biliyorsunuz. Kaynamaya başlayacak o. Bu sırada bir yemek kaşığı, tepeleme bir yemek kaşığı unumuz var. Bunu çok azıcık su ile açacağız.
Çorbam kaynamaya başladı. Bu aşamada şimdi ununu ilave edeceğiz. Yavaş yavaş karıştırarak bu şekilde ekliyoruz. Kıvamını un ayarlayacak zaten. Çok koyu olursa su ilave etmeye devam edeceğiz. Şimdi bu şekilde bir 5-10 dakika kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz çorbamızı. Çorbam 5 dakikadır kaynıyor. Şimdi ben buna 1 çay kaşığı şeker ekleyeceğim. Diyeceksiniz ki ne alaka? Daha şöyle az daha. Bu konserve domates olduğu için biraz buruk bir tadı olabilir. O yüzden şeker onu dengeliyor. Tuzunu da ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı. Tuzunu kendiniz kontrol ederek ayarlayabilirsiniz tabi isteğinize göre. Bana bir tatlı kaşığı biraz az gibi göründü gözüme. 1,5 yapıyorum ben. Kıvamı şu anda istediğim gibi. Zaten içinde un olduğu için biraz da soğudukça koyulaşacaktır. O yüzden çok fazla koyu olsun istemiyorum. Çorbam pişti. Şekerini ve tuzunu ilave ettikten sonra 2 dakika daha kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum. Blender'dan geçireceğim. Son olarak blender'dan da geçirdik mi çorbamız hazır. Blender'dan geçirdim çorbamı. Şu anda servise hazır. Şöyle kıvamını göstermeye çalışayım size. Güzel, hafif koyu bir kıvamı var. Kışın benim gibi eğer siz de sevmiyorsanız domates kullanmayı, konserve domatesinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir de şimdi servis tabağına alayım sizler için. Çorbam şu anda yemeğe hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğenirseniz eğer yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın diyorum.